Çok güzel geliyor.
Çok güzel bir mercan. Evet.
Çok güzel.
Evet. Günaydın arkadaşlar. Bugün farklı bir şey denedik. Kendi teknemizde değil. Erdal Kaptan'la Kuşadası'nda Evrim 1 teknesiyle çıkıyoruz. Hava çok güzel. Biraz deniz hafif hareketli ama düzelir diye düşünüyorum. Tekne çok keyifli Özgürcüm.
Evet abi.
Tekne çok keyifli. Dur bakalım.
Rahat.
Nasibimizde ne var? Aynen. Çok rahat. Valla çaylar free. Gayet güzel. Gayet güzel. Anlatmıştınız siz o zaman.
Daha önce tabii anlattık.
Anlatmıştınız. Bana nasip olmamıştı.
Erdal abiyle de görüştük.
Ama gerçekten keyifli bir tekne, rahat bir tekne. Dur bakalım. Bir de bizim şeye de yakın burası aslında. Burnu döndüğümüz zaman hemen yani 15 mil falan bizim meraya, marinaya.
Bizim meraya geliyor. Marina'ya.
Marinaya 15 mil falan. Buralarda güzel balık yaparsa bir işaretleme yapar. Buraya da gelir, paylaşırız.
Geliriz. Tamam.
Yani dur bakalım. Dediğin gibi nasibimize ne çıkacak?
Bugün nasipte ne varsa onu yiyeceğiz abi.
Güzel bir gün olsun diliyorum.
İnşallah,
Bol
İnşallah.
inşallah.
mercanlı balıklar olsun inşallah.
Evet, Oğuz abimiz de burada.
İnşallah.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Hepinize iyi günler. Güzel bir pazar gününden güzel bir av dileğiyle. İnşallah istediğimiz gibi geçer.
Çay var mı
İnşallah
İnşallah abi.
birader?
istediğimiz gibi olur.
Çay var mı?
İnşallah.
Gönül rahatlığıyla bir av yapmak istiyoruz.
Ne? Sen içmez misin?
İnşallah. Şimdi biraz da manzara gösterelim size, olur mu? Evet arkadaşlar, şimdi size tanıdık birini göstereceğim ben. Bunu tanıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar merhabalar. Teknemiz harika. Nescafe güzel. Fransız kurabiyesi bile var abi. Fransız kurabiyesi makaron bile var abi. Vallahi.
Kruvasan.
Evet her şey var. Kaptana baksana birader. Nasıl teknesi sürüyor görüyorsun değil mi? Adam zehir. Görüşmek üzere abi.
Evet arkadaşlar.
Ne geliyor Oğuz abi?
Kuşadası'nda mercan avındayız. Güzel bir balığın geldiğini tahmin ediyorum.
Evet, güzel geliyor. Çok güzel geliyor.
Çok güzel bir mercan. Evet.
Çok güzel geldi. Maşallah vallahi. Çok güzel geldi.
Evet.
Bereket olsun.
Daha iyisi sizlerin olsun.
Hadi bereketli olsun abi.
Hadi bakalım. Bol şans.
Aynalı antenli ısparoz.
Sal belki abi, büyük balık varsa. Kur'an çarptı.
Olabilir.
Bakarız.
Ama o beni aldatır şimdi.
Aldatmayı bırak, şey kaçırır zaten. Sen yüzdürüyor musun?
Oğlum üstüne su mu aldın lan? Beyazdan da mı geliyor?
Ağırlaştı mı?
Var mı ısparoz isteyen?
Dörtlü kolyozlar, dörtlü dörtlü. <laughs> Rastgele oltanı al gel Karşıyaka grubundan.
Maşallah.
Ahmet kardeşim rastgele.
Bir tanesi iptal etmiş.
Bak bak bak. Bak eşi kıskanıyor. <laughs> Çok güzel.
Eyvallah.
Evet beyler. Hadi bakalım. Sıra sizde.
Evet, çapları yapıyorlar.
Vallahi bu çapar attın değil mi sen?
Çaparı da kolyoz attı.
Evet, antenlimiz de geldi. Yok ya, bunun anteni yok.
Şey mi abi?
Antenleri sökmüşler.
Antenlerini sökmüşler.
Monte etmemişler abi bunu.
Ben ne dedim sana? Kör topal bir tane gelir dedim değil mi?
Güzel mercan geldi.
İyi canım, bu da güzel, öbür kadar olmasa.
Aman düşmesin abi o da.
Yok.
Sen iğneyi getir de kendine ne?
Dikkat et.
Kendini kolay.
Maşallah.
Rastgele kardeşim.
Rastgele eline sağlık.
Çok güzel. Oltanı al gel Karşıyaka grubundan. Murat Bademci. Çek çek. Bir dakika, birisi var orada. Aşağıya takıldı. Sen balığı al abi. Sen balığı al. Ha? Aşağıya takıldı. Evet.
Mercan geldi.
Tamam. Bir dakika.
Oo maşallah.
Bir görelim abi.
Dur abi. Dur şöyle şey yapayım. Anten anten.
Anteni değil ya.
Normal mercan.
Normal.
Çok güzel mercan. Rastgele.
Çok iyi.
Eyvallah.
Kırmızı olsun, 10 kuruş fazla olsun.
Kırmızı olsun.
<laughs> Oltanı al gel. Karşıyaka grubu. Haydi rastgele abi.
Bak yine iyileşti bak, gördün mü?
Karşıyaka grubu bize de bir selamlar.
Sen geldin kendine birazcık. Ondan sonra eyvallah.
Teşekkür ediyorum. 10 numara 5 yıldız.
Hadi bakalım.
Bak.
Rast gelsin abicim.
Eyvallah, sağ ol cümlemize.
Sabahtan bakacağım ama bana
Ha, değil mi?
Böyle ufak ufak ip dolaşıyor.
Abla bugün şov yaptı vallahi.
Maşallah. Oltanı al gel.
Çaparı ile.
5, 6, 7'li kolyozlar.
Şu canımda.
Ha?
Şu canım.
Başkan maşallah.
Ha, canım ya.
Bu kaçıncı oldu abla?
Vallahi herhalde bir 18 oldu.
Ay maşallah ya.
Oldu canım zaten.
Oldu oldu.
6'lı 7'li 8 çıktı. Maşallah.
Alaaddin abi bıktı artık.
Sude ablanın şovu var.
İki tane herhalde. Yok, tek.
Olsun, büyük yani. Olsun. İş yap.
Atlamıştır onun hepsi. Maşallah.
Bu sefer tek.
Tek.
Dibine kadar gitti, ağzına vermesi geri alır.
Hadi bakalım. Biz devam edelim, sonra tekrardan uğrarız. Ablacığım rast gelsin tekrardan.
Teşekkür ederim.
Olur mu olur.
Evet, Ertan'ın güzel bir balığı geldiğini hissediyor.
İlk balık.
Sefte.
Günün akşam suyu ve ilk balığı.
Trafo geliyor, trafo.
Oh be.
Süper bir gopez, kiloluk.
Yok, sabahtan beri buradayız çıksa, o istavritler çıksa bilmem ne olsa.
Hayır, akşam suyunda günün ilk balığı birader. Bak o da gidiyormuş ha.
Ne hissediyorsun bugün ilk balığın?
Çok mutluyum. Sizlerle ve dostlarımla Erdal Kaptan'la olduğum için mutluyum.
Boş dönmüyoruz.
Önemli değil, balık almak önemli değil bizim için. Sohbetimiz, muhabbetimiz yeter. Yedik, içtik. Değil mi abi?
Evet.
Evet. Evet sabah açılış yapan arkadaşlarımdan konuşma bekliyorum.
Şimdi güzel bir pazar gününden herkese selamlar. Hava çok rüzgarlı olduğu için belki sesimiz net gelmiyor olabilir. Gerçekten hava bugün çok yüksek ve istediğimiz avı da doğru düzgün yapamadık zaten.
Zaten dans ediyoruz şu an, dans.
Evet, şu an tekne hareket halinde kıyıya doğru yanaşıyoruz. Ama yani güzel bir gün oldu bizim için. Balık için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Yani tek biz için değil hani. Teknede ne kadar misafir varsa
yemekten keyif aldık ama.
Evet.
Yemeğimiz
bizim için güzel bir Kuşadası hatırası oldu. Biz bu hatıra ile evimize geri dönüyoruz. Bundan sonraki avlarımız için inşallah daha güzel bir avlarımız olsun istiyoruz.
Evet Yıldırım abi.
Vallahi ne diyeyim? Oğuz abim aşağı yukarı her şeyi söyledi. Hava hakikaten patlaktı, bayağı kötüydü. Rahatsız olanlar oldu teknede falan ama.
Lambada yapıyoruz abi ya.
O yüzden balığın da tadı yoktu yani. Balık varsa da balığı hissedemiyorsun şeyde, oltada. Çok sıkıntılı bir hava vardı. Ama şey iyiydi genel olarak.
Balık da nazlıydı zaten.
Tekne keyifli bir tekne. Büyük bir tekne olması kurtardı.
Rahat bir tekne.
Rahat bir tekne. Biraz istirahat ettik. Baktık, takıldık.
Yemekten havası da.
Ama şu var değil mi abi? Ne tuttuysak onu yayınlıyoruz.
Aynen.
Kesinlikle.
Hiç ufağı ayırıp da büyüğü koymamak yapmıyoruz öyle.
Ya biz bu işi ticari yapmıyoruz ki. Biz bu işin keyfini yapıyoruz.
Bravo.
Arkadaşlarla da
biz balığa gidecek arkadaşlar için yani heveslendirmek amaçlı değil. Bizim gayemiz nasıl zevk aldığımızı, nasıl insanlara lanse ettiğimizi gösterebilmek.
Yani bir amacımız yok. Bir amaç için bu işi yapmıyoruz.
Şimdi yalnız bizim Ertan bir tavuk soslamış Özgür.
Evet abi.
İnanılmaz iyiydi. İnanılmaz keyifliydi.
Güzel değil mi?
Şimdi bizim teknenin şu an aşçı ustabaşısı.
Parmaklarımı yedim. Bak dişim sallanıyor.
Ertem.
O vaziyette bile yedim yani. Dişim sallandığı halde gene yedim.
Allah razı olsun abi sağ ol. Hep sizlerle hep beraber olmak da keyifli bizim için ya.
Müthiş bir tavuk. Eline sağlık. Çok keyifliydi maşallah.
Teşekkür ederiz vallahi.
Ben çok tavuk sevmem aslında.
Evet ama güzel geldi bugün.
Ama çok güzel yedim.
Deniz acıktırdı abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Yayında izleyici sigara da yakamıyoruz birader.
Kapatalım da artık ve herkese iyi günler, cigaramızı yakalım. Kapat.